Sağlıklı bir secde nasıl sağlanır? Maruf-i Kerhiye talebeleri sordu. Allah dostları hangi taatleri sebebiyle Allah'ın makbul dostları oldular? Sağlıklı bir secdeyle. Peki sağlıklı bir secde nasıl elde edilir? Dünyayı kalpten çıkarmakla. Kalbinde dünya sevgisi olanın secdesi sıhhatli dürüst olmaz. Yorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennette kendisine arkadaş olmak isteyen Hazreti Ka'b ve Hazreti Enes radıyallahu anh'a secdeleri uzun tutunuz diye tavsiyede bulunmuştur. Çünkü secdede Allah'a yakın olma sırrı var. Secde imanı güçlendirir. Peygamber Efendimizin teheccüdlerdeki uzun secdelerinin hikmetini